Düzce Belediyesi Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü artan sıcaklıklar ve azalan yağışlar nedeniyle içme suyu kaynaklarının alarm verdiğini açıkladı. Şehrin ana içme suyu kaynağı olan Uğur Deresi'nde debi seviyesi son yılların en düşük noktasına geriledi. Bu durum şebeke sistemine gelen su miktarında ciddi bir azalmaya yol açtı. Özellikle yaz aylarında artan su tüketimiyle birlikte şehir merkezinin bazı bölgelerinde su basıncında da düşüş ve zaman zaman kesintiler yaşanıyor. Yetersiz içme suyu nedeniyle Düzce Belediyesi suyun dikkatli ve tasarruflu kullanılması konusunda vatandaşlara önemli uyarılarda bulunarak özellikle sabah ve akşam saatlerinde yoğun tüketim nedeniyle sistem üzerindeki yük artmakta. Bu da teknik sorunlara ve su erişiminde sıkıntılara neden olmaktadır. İçme ve kullanma suyu, bahçe sulama, araç ve halı yıkama gibi amaç dışı faaliyetlerde kesinlikle kullanılmamalıdır. Vatandaşlarımızdan beklentimiz açık ve nettir. Şebeke suyunu sadece temel ihtiyaçlar için kullanınız. Araç, balkon ve halı yıkama gibi tüketim yüksek işlerden kaçınınız. Bahçe sulama yapılacaksa kuyu veya yağmur suyu gibi alternatif kaynaklara yöneliniz. Unutmayın, bugün alacağınız basit bir önlem yarın susuz kalmamanızı sağlar ifadelerine yer verildi.